Beyazıt Bistami Hazretleri var. Belki ismini duymuşsundur. Beyazıt Bistami Hazretleri. Annesi su istiyor. Suyu doldurup getiriyor fakat bir bakıyor annesi uyumuş. Uyandırmaya da kıyamıyor. Başında bekliyor. Bir bardak suyla başında bekliyor uyanıncaya kadar. Onların bakış açısı çok farklı ya. Anneye hürmet, babaya hürmet, hizmet anlayışı çok daha farklı. Bizim gibi değil. Şimdi kadın ne zaman uyandıysa artık gözünü bir açıyor. Oğlu başında elinde bir bardak suyla bekliyor. Hayırdır oğlum diyor. Ya anne diyor sen su istedin. Fakat ben gelene kadar uyumuşsun. Seni uyandırmaya da kıyamadım. Başında bekledim diyor. Ya bu kadın öyle bir hoşuna gidiyor ki bu. Annenin gönlünü fethetmek, onun duasını almak. Aynı şekilde babanın tabii. Yaşlı anne babası olmak bir kişinin yanında onun için nimettir. Bak külfet değil. Bugün külfet görülüyor da nimettir aslında. Büyük nimettir. Bunun kadrini kıymetini çok iyi bilmek lazım. Tabii onların kendilerine göre sıkıntıları illaki olur yani. Yani önemli onlara sabredebilmek. Şimdi diyor ki annesi, Allah'ım seni diyor Evliyalar Sultanı yapsın diyor. Dua, bir dua yani. Allah Teala bir açıyor önünü, bir açıyor ve bugün Evliyalar Sultanı diye anılır. Yaptığı ne ya? Çok basit bir hadise yani. Bir sebep olacak ya, bir kıvılcım olacak ya, bir yangının çıkması için bir kıvılcım yeterlidir. İşte onun da Allah dostu olabilmesi için o bir kıvılcım oldu. O duayı aldıktan sonra Cenab-ı Allah da onun kalbini genişletti, kendisine meylettirdi, takva üzerine yaşamayı nasip etti. Açtı, açtı, açtı. Ondan sonra Cenab-ı Allah katında yüksek mertebelere ulaştı. Bir dua, bakın bir dua. Eğer yanımızda yaşlı annemiz, babamız varsa elbette onların bizlere bir zahmeti illaki olur. Yani olmaması mümkün değil. Hastalığı olur, ilgilenmek zorunda kalırsın. Hastaneye götürürsün, başında beklemek zorunda kalırsın. Bazen sana kızar, bazen bağırır. Onlara diyor üf bile demeyin diyor ya Cenab-ı Allah. Ne yaparlarsa yapsın, yapsınlar. Bağırsınlar, azarlasınlar. Üf demeyin diyor Cenab-ı Allah. Yani bir insanın bir insanı azarlamasının en hafif şekli üf demektir. Öf be demektir veya bizim tabirimizle. Bunu bile yapmayın diyor Cenab-ı Allah ayet-i kerimede İsra suresinde. Nasıl onlar bana küçükken kol kanat gerdiyse, bana merhametle muamele ettiyse sen de Rabbim onlara merhametle muamele et diye bu şekilde dua edin diyor anne babanızdan için. Hatta bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz anne babasından biri ve her ikisi de yanında yaşlanıp da cenneti kazanamayan evlada yazıklar olsun, burnu yerde sürtülsün diyor Peygamber Efendimiz. Bizim dinimizde anneye babaya hürmet, hizmet, saygı, güzel tatlı konuşma, gönüllerini alma çok önemli ama çok önemlidir. Yani yaşlılar o evin sigortasıdır kardeşlerim. Anne babanız yanındaysa hizmet edin, hürmet edin, gönüllerini alın. Allah Teala yapar sizin sigortanızı.